Şimdi sıra bu topraklara yapılacak yatırımlardaydı. Toprağın kaderi suyla yazılırdı. Toprağın kaderi insanın kaderiydi. Suya yazı yazmak kadar zor bir işi başaran Türk milletinin reisi cumhuru, Türkiye'nin ilk barajını seyrederken belki de bunları düşünmekteydi. Türkiye'de suya yön veren büyük projelerin ilk adımı, Atatürk'ün talimatıyla 1929 yılında kurulan Sular Umum Müdürlüğü'nün 1937 yılında Çubuk Barajı'nı inşa etmesiyle atılır. 1954 yılında kurulan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün hayata geçirdiği önemli su projeleri, su kaynaklarının verimli kullanılmasının memleketimiz için nasıl büyük kazanımlara dönüştüğünü gözler önüne seriyor. Temel misyonu ülkemiz su kaynaklarından yararlanmak, zararlarından korunmak, bilim ve tekniğe uygun olarak milli menfaatlerimizi gözeten bir yaklaşımla su ve ilgili toprak kaynaklarının geliştirilmesini sağlamak olan Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, hidroelektrik enerji, tarım, içme kullanma suyu temini ve çevre olmak üzere 4 ana sektörde hizmet veriyor. Çevre ve Orman Bakanlığı'na bağlı olarak hizmete devam eden Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, topraklarımız için bereket oluyor, ülkemizin gücüne güç katıyor, milletimiz için yaşam kaynağı oluyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü çalışıyor, ülkemizin gücüne güç katıyor. Türkiye'de 1950'lerde yılda sadece 800 gigawatt saat enerji üretimi yapılırken, bugün bu rakamın yaklaşık 50 mislini DSİ tek başına üretiyor. Ülkemizi aydınlatmakta olan her 3 ampulden biri DSİ tarafından üretilen hidroelektrik enerjiyle parlıyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, hizmete aldığı hidroelektrik santrallerle ülkemizin hidroelektrik